Ve Isadora tatlı Meltem'in yaladığı pembeleşmiş yanaklarını saklamaya çalışırken Jack onu belinden yakalayıp kendine çekti. Vücutları birleştiğinde dudakları da bu birleşmeye boyun eğdi. Ve Jack artık yalnızca bir kovboy değil, erkekti de. Aman tanrım, <laughs> yok öyle bir kovboy.
Destur erkek var.
Vay, <laughs> Aziz.
Roman mı okuyorsun Suzan?
Ha? Silahımı temizliyorum.
Bir silah ne kadar temiz olabilir ki?
Sen de tam kovboy oldun ha. Banjo falan.
Yok ya, can sıkıntısından öyle takılıyordum da. Ama bizim havalar pek çıkmıyor. Sistem tamamen farklı olduğu için bizim notalar biraz arızalıdır da.
Arıza mı? Hı. Vay benim gibi yani.
Estağfurullah. Müzik sistemi farklıdır. Sizde do, re, mi diye gider, bizde komalar vardır.
Ha. Mi'ye dikkat et derler sizde. Komadan mı o?
O yüzden şöyle mesela. Do, re, do, re, mi, mi, fa, mi.
Mi bu? Hepsi mi mi bunun?
Komple mi'dir. Komadan dolayı.
Ha güzelmiş. Çalsana bir şeyler.
Çalayım mı?
Çal.
Hadi bakalım.
Down to the railroad, and mama let me go again. Down to the...
Bizim tarz bir şeyler. Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben halime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime.
Vay. Ne tuhaf sözleri var ha.
Ya İngilizceye çevrilince biraz manasını yitiriyor tabii.
Sanki beni anlatıyor ama. Ağlarım ben halime. <laughs>
Sen niye ağlayasın be Suzan?
Daha ne olsun be Aziz? 22 yaşındayım. Annemin kankan kızı, babamın kızılderili olduğunu daha yeni öğreniyorum.
Benim babam da hamaldı. Bütün yükü annem çekerdi. Yani etraftan alay ederlerdi falan. Babadır neticede, bağrına basacaksın. Birazcık kumarı var.
Kızılderili diyorum.
Ya böyle kızılı beyazı yoktur böyle şeyler. Er geç herkes anlayacak bütün dünyanın kardeş olduğunu.
Yapma. Bütün dünya mı kardeş?
İkimiz hariç. Ah.
Münferit olaylar var tabii. Herkes birbirini yiyor ama yani bir dünya savaşı yok en nihayetinde. Var mı Cihan Harbi şimdiye kadar? 19. yüzyıldayız. Bir dünya savaşı var mı?
Dünya savaşı olmadı ama hiç olmayacağı anlamına da gelmez yani.
Ya bir olur iki olur Suzan.
Durun. <laughs> Yalnızca notalar değil, sen de komadasın galiba.
Komadayım elbet. Sana hastayım.
Hasta mısın bana? Biz birbirimize pek uygun gibi değiliz sanki. Ha? Hani ayrı dünyalar gibi. Bir kere ben tütün çiğniyorum, size tütün yasak.
Yuh! 4. Murat. 17. yüzyıl. Bırakın bu ön yargıları ya. Yok deveye biniyorsunuz, yok şu yasak, bu yasak, yok böyle şeyler.
Dört kadın meselesi var sizde. Ne yapacaksın? Üç tane daha alıp beni eve mi kapatacaksın?
Hep de bunu anlatırlar. Dört kadınmış. Bizde yedi kocalı Hürmüz diye bir karakter var. Kimse ondan bahsetmiyor.
Sen bir kere doğulusun.
İşte bu yüzden bana göresin ya. At, avrat, silah hepsi sende.
Yok, yok ben biliyorum bu hikayeyi. Biliyorum. Sen şimdi beni alıp götüreceksin, ne olacak? Büyükler beni istemeyecek. Bir sürü tantana. Bir kere ağlayan nehre bırakıldım ben. Sen ne yapacaksın? Alice mi bırakacaksın?
Seni Halice bırakacak adamı Halice gömerim Suzan. 100 sene sonra Japonlar çıkaramaz onu. Bırak bu Doğu Batı savaşını. Doğu'nun iyi yanları da var.
Ne gibi?
Benim gibi.
Bıyıkların çok enteresan.
Senin de yavrum.
Oo, yine sabah ettik hadi bakalım. <laughs> Yıllarımızı verdik beni tokatlayacakmış geri zekalı. Şunu fakire fukaraya verin. Şunun tüylerini de karılara verin. Yastık yorgan doldursunlar. <laughs>
Elmasın onda olduğunu bilip de ulaşamamak deli ediyor beni.
Bonjour. Günaydın Aziz.
Kellesini uçuracağım ama sonra ne bok yiyeceğiz?
Maşallah. Şef de dün akşam pokerde paraları berhava etti efendim.
Kabileye gittim, üstüme başıma bir şeyler aldım. Bunlar da sizinmiş galiba, bizim oğlanlar getirdi. Kusura bakmayın.
Ne oldu ya? Yüzünüzden düşen bin parça. He? Ne oldu?
Ben Şerif'in ağzından laf alabilirim belki. Kadınlığımı kullanarak.
Hayır, kullandırtmam.
Hangi kadınlığı Suzan?
Ne varmış efendim kadınlığında? Kasabada herkes çalışacak. En ufak ipucunu bile değerlendirmemiz lazım. Öğrenelim bakalım elması nereye saklamış.
Kızılderili sezgilerim diyor ki.
Ama şef, gördük dün akşam sezgilerini.
Haklısın damat.
Damat mı?
Ha.
Sezgiler. Hadi arkadaşlar, hadi.
Ne haber Betül?
Gel gel. Sen mi yaptın?
Anana selam söyle. Hadi bakalım.
Günah çıkarmak istiyorum peder.
Lan senin günahın boyunu aşmıştır ya. Neyse geç bakalım içeri. İstersen ayağa kalk konuş. Seni daha rahat duyayım yavrum.
Zaten ayaktayım.
Affedersin. Adın ne?
Adım Alejandro Gomez Arias Jose Robledo Alfonso Villa de Santos.
Lan senin adın batsın. Uzatma. Öksür hadi, taksimetre çalışıyor.
Juan Jimenez Garcia'nın atlarını ben çaldım.
Devam et oğlum.
İçimdeki çocuğu da ben öldürdüm peder.
Kürtaj. En büyük günah.
Yüce Tanrı beni affeder mi?
Metin ol. Eder. Çık bakayım dışarı. Tanrı her zaman büyüktür. Elbet affeder. Kaldır lan ellerini. Kanun namına tutuklusun. Günah çıkaracakmış itnecik. O iş ayrı, bu iş ayrı, yürü. Yürü.
Bir şans daha Şerif.
Yürü. Başlarım senin şansına.
Şerif, şöyle halledebilir miyiz?
Ne oluyor lan?
Ay bakayım küpene.
Ha bak, bak ya. <laughs> E sen takı makı hiçbir şey takmıyorsun Beti, niye?
Ha vallahi doğru söylüyorsun. Şerif karısıyım ama hiç öyle takısı nesi yoktur.
Canım olur mu? Şerif seni seviyor belli. Elmas bir kolye almış sana, bütün kasaba bunu konuşuyor.
Yok be, o bana değil, satacağımış onu. Ver takayım dedim, taktırmadı.
Taktırmazsa babam bana takacak onu. Ne be? Kendi ağzıyla dedi. Sana takacağım dedi.
Eh iyi.
Sizin evde elmas varmış. Babam bahsetti mi hiç?
Ne elması be? Sen işine bak. Babam dedi zaten. 20 sene sonra Amerikan mandasına girecekmişsiniz. <laughs>
Amerikan mandası diye anana demiştir o. Yürüyün lan!
Yürüyün çocuklar. <laughs> Çok da bayıldık.
Avradını siktimin çakisi.
Yüce Tanrım. Bugün işlediğim günahlar şunlar. Cesigil'in arazi işinden rüşvet. Komşu kızı Merile'ni elledik. Az önce de bir 20'lik sakal. Şimdilik aklıma gelen bu.
Ne haber? Nasıl gitti?
İşte var gibi bir şeyler. Turta murta yedik. Sen de?
Çocuktan al haberi demişler ama hiçbir şey çıkmadı. Neyse bir kaynağım daha vardı bakalım.
Sarsana bana da bir tane.
Vallahi. Aziz! Otele geçiyorum. Ay.
Yapıştı, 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 yapıştı.
Dur, dur.
Yavaş ama.
Dur.
Ama dur.
Çek.
Aa. Aa.
Bıyık da gitmiş oldu.
Allah'ım. Nasıl oldu peki böyle?
İyi. Küpeler yakışmış.
Öyle mi diyorsun? Bunu da yiyemedik.
Macunu bulduk, kıllısını aramayalım.
Oldu. O zaman ben otele gidip bir temizleneyim de.
Hadi bakalım.
Karısının pek bir şeyden haberi yok. Ama elması satacakmış öyle demiş. Yani bu bir tehlike olabilir tabii.
Lemi?
Ha? Kilisede bir şeyler geveledi ama gramofonu ters bağlayıp kaydetmeye çalıştım. Ama kayıt çok kötü, bakın.
Çaldı ıslık daha da şu tuttu kuttu iki tane keçe şöyle eşek.
Değil.
Onların çanına ot tıkamak benim boynumun borcu olsun. Elması da sattım mıydı? Daha da burada benim tozumu bulamaz it oğlu itle.
Evet.
İşte.
Gizlice fotoğrafını da çektim ama 10 gün sonra veriyor fotoğrafçı.
Gizlice mi?
Ne oluyor lan?
Sende önemli bir şey vardı hani?
Var. Elmasın yerini biliyorum.
Nasıl biliyorsun?
Çakı konuşturdum.
Çak, elmas nerede?
Kasada.
Peki kasadan nasıl alacağız elması?
Biz almayacağız. Kendi verecek. İşte kafamdaki kumpanya. Forty Rivers Oil Wrestling Championship.
Yağlı güreşler.
He, bizde de vardı bir dönem ama yağ bitince kaldırdık.
He?
18 Haziran ne?
Cannonball'un kurtuluşu. Bu pezevenk kimden korkar? Valilikten, mutasarrıflıktan. Lemi, derhal valiye bir telgraf çekiyorsun. Osmanlı Sultanı Cannonball kasabasını Tophane ile kardeş kasaba ilan etmiştir. Kurtuluş gününde düzenlenecek güreş müsabakalarının ödülü elmas bir kolyedir. Teşrifleriniz falan. İmza diye de Şerif Lloyd yazdım mı tamam bu iş.
Aziz, sen büyük bir beyinsin. Aferin, çok iyi.
İşe yarar mı dersin?
Kısmet.
E kısmet?
Ayarlayacağız.